Burada maden işçileri üzerlerini değiştiriyorlar. Dolapları var. Dolapları da nasıl hemen gösterelim. Kameraman arkadaşım İbrahim Kördemirci size yukarıyı gösterecek. İşte bunlar madencilerin dolapları. Bu sepetlere eşyalarını koyuyorlar, havaya asıyorlar ve bunları da asmak için işte bu aparatları kullanıyor madenciler. Burada her birinin bir kilidi var. Bu kilitler tabii madenciler kendi kilitlerini biliyorlar. Bu kilidi açıp buradaki zinciri çözüp kendi sepetini indiriyor, kıyafetlerini giyiyor. İşte burada belki de maden işçilerinden, hayatını kaybeden maden işçilerinden pek çoğunun hala hiç el değmemiş kıyafetleri var. Belki de yüzlerini sildikleri işte havlular hala burada. Bu sepetler aslında onların dolapları dedik. Bu sepetleri, dolaplarını yukarıya kaldırdılar ve maden ocağına girdiler. O kara güne girdiler. Hiçbiri bilmiyordu böyle bir kaza, böyle elim bir kaza yaşanacağını ama gerçekten dramatik bir görüntü. Maden işçilerinin aslında yerin derinliklerine girmeden nasıl dışarıda da o derinliğe inmeden yer üstünde de ne kadar zorluklar yaşadığını görüyoruz. İşte bir maden işçisinin o maden ocağına inmeden önce bıraktığı eşyalar burada, ayakkabıları, sivil ayakkabıları ve görüyorsunuz şampuanı buraya geldikten sonra hemen yan tarafımızda yine maden işçilerinin çakısını görüyoruz. Bir maden işçisinin üzerinde taşıdığı. Bunları çıkarttı ve maden ocağına girdi. Ve hemen yanında yine bir maden işçisinin yine kıyafetleri var. Hemen ilerleyelim. Bunun yanında aynı zamanda dolaplar da var. Bazı maden işçileri o kadar kalabalık ki maden çalışanların sayısı. Dolayısıyla işte buradaki sepetleri onlar dolap olarak kullanıyorlardı. İbrahim'den rica edeceğim. Hemen sol tarafa dönerse, sağ tarafa dönerse burada da yine maden işçilerinin sayısız dolapları var. Her birinin üstünde isimleri yazıyor. Bazılarının üstünde lakapları yazıyor. İşte dolabı teke düşürür, biri boşa diye bir söz de bırakmış maden işçileri. Gerçekten belki de buraya en çok dönmek isteyenlerden biri onlardı ama ne yazık ki bu kazadan sonra, patlamadan sonra maden işçileri buradaki soyunma odalarına dönemediler. Biraz önce söylemiştik, burası maden ocağına girmeden önce maden işçilerinin soyundukları soyunma odaları. Hemen biraz daha net bir görüntü. İşte hem dolaplar hem de aynı zamanda yine dolap olarak kullanılan sepetler sol tarafta. Buradaki eşyalar tamamen maden ocağına girmeden önce hayatını kaybeden işçilerin soyundukları, üzerindeki sivil eşyaları çıkarttıkları yer. İşte belki de şunu söyleyebiliriz. Eğer o elim kaza olmasaydı, o acı olay olmasaydı maden işçileri belki de bir gün geleceklerdi. O günün akşamı geleceklerdi. Yine bu havlulara yüzlerini sileceklerdi. Kara elmasın tozunu sileceklerdi ve sivil kıyafetlerini burada bıraktıkları gibi üzerlerine giyip evlerine gideceklerdi. Fakat olmadı. Ne yazık ki olmadı ve Türkiye'yi yasa boğan o görüntüler oldu. Biraz ilerleyeceğim.
Sizi tabii buradaki manzaraları daha net göstermek için ilerleyeceğiz. Koridoru takip ettiğimiz süre boyunca tabii burada güvenlik önlemleri üst seviyede. Çünkü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de gelecek. Birazdan buraları gezecek. Maden ocağına girmeden önce yine maden ocağında çalışan işçilerin yaşadıkları yerleri görecek. Ve biz de o ziyaret gerçekleşmeden önce maden işçilerinin yaşadıkları ortamları size göstermek için bu yayını yapıyoruz. İşte maden işçileri de o yerin derinliklerinden, ocaktan çıktıktan sonra buraya geliyorlar. Burada bu duşlarda duş alıyorlar ve daha sonra da yine öbür tarafa geçip sivil kıyafetlerini giyip hayata devam ediyorlardı. Bir detay daha var, bir ayrıntılı detay daha var. Oraya da geçmek istiyoruz. Orada da çok dikkat çekici görüntüler var. Biraz önce de söylediğimiz gibi burası işte mesela maden işçilerinin İsmail Çayır'ın dolabı, üzerinde kilidi var. Bu kilidin anahtarı belki de maden işçisinin cebinde gitti ve bir daha bu kilit hiç açılmayacak. Buradaki arkadaşları da tabii bu dolapları boşaltmadılar. Çünkü bu dolaplar hayatını kaybeden maden işçilerine ait. Tabii içeriden çıkan maden işçileri de yine tam bu yolu kullanıyorlar. Ocaktan çıktıktan sonra bu yolu kullanıyorlar ve kendi soyunma odalarına ulaşıyorlar. Fakat oradan soyunduktan sonra da yine bu yolu kullanarak da ocağa gidiyorlar. Şimdi karşılaşacağımız manzara, buradan geçtiğimizde bir odaya götüreceğiz sizi, ulaşabilirsek eğer, o odaya ulaşabilirsek eğer. Burası da yine o bölmelerden birisi. Yine maden işçilerinin kaldığı bölmelerden birisi, üstlerini değiştirdikleri yerlerden birisi. Tabii burası labirent gibi açıkçası. Herkes o kadar kolaylıkla, onların hareket ettiği gibi kolaylıkla yolunu bulamıyor. Çünkü madenin girişiyle girdiğimiz yer arasında çok az bir mesafe var ama burası da tabii yine bir diğer nokta. İşte burada da biraz önce bahsettiğimiz gibi maden işçilerinin bazen bu sepetleri de eşyalarını, kıyafetlerini kurutmak için kullanıyor maden işçileri. Yine buradaki kilitleri açıyorlar. Kuruması için yukarıya çıkarttıkları sepetleri bu kilidi açtıktan sonra aşağı indiriyorlar bu zincirleri çözerek ve kıyafetlerini giyiyorlar. Tabii buradaki havalandırma biraz sıkıntılı, havasız, çünkü maden ocağına giren işçilerin aslında madenin içinde de son derece havasız bir ortam var. Yine maden işçileri yine burada Üstlerini değiştirirken, maden ocağına girmeden önce hazırlıklarını yaparken de yine bu biraz rutubetli ortamda çalışıyorlar. İşte maden işçilerinin üzerinden çıkan kıyafetler, belki de bu kıyafetleri hayatını kaybeden maden işçileri defalarca giydi. Defalarca bu sepetlere asıp yukarıya astı ve her vardiya sonrasında aşağı indi ve sepetindeki sivil eşyalarını alıp evine yolculuğa başlamıştı. Aslında biraz önce de dediğim gibi girdiğimiz yerle ulaşmak istediğimiz yer arasında çok kısa bir mesafe var. Fakat içerisi labirent gibi. Maden işçilerinin şu anda duş aldıkları, o kara elmasın yüzlerine, vücutlarına yapışan kara elmasın atmak için duş aldıkları yerler buralar. Az sonra Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de burada olacak. Belki de maden işçilerinin yaşadıkları ortamları birebir kendisi de yerinde inceleyecek. Maden ocağının girişinde çok yoğun bir kalabalık var. Çünkü orada hala arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Dün gece burası tıklım tıklımdı çünkü maden işçileri içeride hala kurtarılmayı bekleyen maden işçileri var. Bir umutla kurtarılmayı bekleyen maden işçileri var. Maden işçilerini içeriden çıkartmak için arkadaşları canla başla çalışıyorlar ve zaman zaman da yine içeriye giren maden işçilerine yardım için içeriye giren ekipler de burada şey yapıyorlar. Bu ışıkların olduğu odaya götüreceğiz sizi aslında. Maden işçilerinin ilk adım attığı noktaya götüreceğiz sizi. Şimdi bu kapıdan da dışarıya çıktığımız zaman evet, burada da zaten detaylı şeyler var. Vardiya amirenden imzasız götürü iş alan arkadaşların banyolara girmesi yasaktır. Banyocudan habersiz kilit kırmak yasaktır. Bunlar tabii önlemlerle ilgili. Merhabalar, kolay gelsin. Sizler uzun süredir buradasınız, içerideki çalışmalara katılıyorsunuz.
O bilgiden bir şey söylemeyeceğim.
O bilgi ama ya işin boyutu son derece acı tabii, onu biliyoruz. Size de bu konuda yardımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü en çok özveriyle çalışanlar yine madencilerin arkadaşları, yine sizlersiniz. İşte şimdi ocaktan çıkan madenciler geliyor bu yoldan, işte biraz önce söylediğimiz gibi buraya geliyorlar ve işte burası lambaların olduğu yer. Burayı kısaca bize anlatır mısınız? Maden işçisi buraya geldikten sonra ocağa girmeden önce tabii bunlar mutlaka teçhizatları alıyor. Burada işte şeyleri var, lambaları var.
Lambaları alıyorlar, yer altına iniyorlar. Çıktıklarında tekrar lambaları buraya teslim ediyorlar. Ondan sonra da banyoya gidip soyunuyorlar.
Mesela ben burada isimler görüyorum. Mesela Ontaş, Kadir, Çubuk.
Tabii tabii isim herkesin zimbetlidir lambası onun için.
Herkesin ismi var. Evet. Şimdi mesela kilitli lambalar var. Bu kilitli lambalarda herhalde bu...
Tabii herkes kendi lambasını alsın diye, onu başkaları almasın diye kilitliyorlar lambaları.
Evet.
Herkesin lambaları öyle. Onun için.
Aslında bu maden işçilerinin madalyonun diğer yüzü, yani aslında nasıl bir ortamdan maden ocağına girdiklerinin noktası. Siz konuşmak istemiyorsunuz, evet. Sessiz kalmak istiyorsunuz tabii haliyle. Biraz daha ilerlediğimiz zaman işte bir maden işçisi buraya geldi, kilidini açtı ve şimdi teçhizatlarını burada alıyor, tamamlıyor. Öyle sanıyoruz ki görevden mi geldiniz, göreve mi çıkıyorsunuz?
Akşam dinlendim de şu anda alacağım.
Akşam çalıştınız. Nedir şimdi son durum?
Vallahi akşam çıktığımızda bir en son bu bölge temizledik de aşağı bölgeye şimdi dönmüşler. Şimdi tekrar aşağı yeni bölgeye ineceğiz.
Hala tabii o karbon monoksit gazının atılmadığı bir bölüm var.
Evet.
Oraya henüz inilemedi galiba bildiğimiz kadarıyla.
Dinlemedik. Evet, onu çağırdılar, şimdi oraya gideceğiz nasip olursa.
Oraya ineceksiniz. Hazır olarak bekliyorsunuz. Çalışmalara her dakika, sizden görev beklendiğinde her an katılıyorsunuz.
Hazırız. Aynen.
Son derece acı bir görev de yapıyorsunuz. Aslında her zaman indiğiniz o maden ocaklarına bu kez arkadaşlarınızı kurtarmak için giriyorsunuz.
Maalesef öyle bir şey. Çok arkadaşımı kaybettim. Çok arkadaşımı kaybettim. Sağ olun.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor tabii. Acının tarifi yok. Maden işçilerine burada mikrofon uzattıkça tabii onların acısını paylaşıyoruz. Onların özverili çalışmalarını görüyoruz. Bu duygusal anlar, bu dakikalarda bile onlar metanetlerini koruyorlar ve arkadaşlarına yardım etmek için yine madenin derinliklerine iniyorlar.
Çizmeleri çıkarayım mı? Toplam 3 kelimeden oluşan bu soru belki de tüm Türkiye'ye insanlığını sorgulattı. Çamura bulanan çizmeleriyle uzanmak istememişti bindirildiği ambulanstaki bembeyaz sedyeye. Oysa onun yüreği o sedyeden temizdi. Bir de Azrail'in kollarından daha yeni kurtulmuştu bizlere hayat dersi verdiğinde. Peki o hayata nasıl tutundu? O anda aklından neler geçiyordu? Cevapları bugün kendisi verdi. Yüzünden hiç eksilmeyen gülümsemesiyle.
Hadi koçum. Çizmeleri çıkarın. Hadi bakayım.
Yüreğinin saflığını böyle gösterdi tüm Türkiye'ye. Yüzlerce arkadaşının Azrail'in kollarından kurtulamamasına tanık olmuş, kendisi de hayata son anda tutunmuştu ama endişesi bambaşkaydı.
Çek yukarı kendini. Çek.
Murat Yalçın saatler sonra yerin metrelerce altından kurtarıldığında kimse bilmiyordu adını. Kendisini katran karasına bulayan hayata öyle bir tokat attı ki zarafetiyle herkes merak etti. Hem kim olduğunu hem de o anda böylesine bir inceliği nasıl düşünebildiğini.
Benim ayaklar zaten çizmeler her tarafı çamur ama dedim ne bileyim daha ağır olan arkadaş olan var dedim. Başını belki oraya koyacaklar acil olarak falan. Şey olmasın diye ben Çizmeleri çıkarmaya çabaladım.
Ocak'la 23 yaşında tanışmış, yıllarını vermişti madenlere. Bir gün böyle bir felaketle karşılaşacağıysa aklının ucundan bile geçmemişti.
Daha önce öyle bir facia hiç yaşamadım. 14 senelik madenciyim. Öyle ilk defa öyle başımıza bir olay geldi. Ama ben hiç tahmin etmedim dışarı çıkacağımı. Bantlar çekmiyordu o arada zaten. Ben de motor başına gittik. Orada duman çıkıyor başladı. Ben dedim tamam dedim, gittik yani. Benim ayaklar tutmuyordu zaten.
Kör karanlıkta kaybetmişti umudunu ama ölümle yüz yüzeyken bile kendini değil arkadaşlarını düşünüyordu.
Ayağa kalksam, hareket etsem bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü en eski olarak, işçi olarak, tecrübe olarak biz oradayız yani. Bir şeyler yapmaya çabalarız yani. Gereken arkadaşlara bilgi veririz. Destek veririz. Korktum yani, ben kızımı düşündüm, ailemi düşündüm, annemi düşündüm. Ne bileyim yani insanın içinde her şey geçiyor yani. Acaba çıkabileceğiz mi sağ selamet? Acaba yer üstüne varabileceğiz mi? 11 saat falan bekledik. 11 saat aşağıda bekledik.
Hiç beklemediği anda mucize gerçek oldu. Yüzlerce arkadaşına mezar olan madenden o sağ çıktı.
En son işte bir haber geldi falan. Gereken kapıları kapatmışlar emniyetçilerimiz falan. Falan yerde çıkılacak. Oradan takip edin falan. Arkadaşlar birbirine destek vererek, kimisi şey yok mesela, yürüyecek hali yok. Kimisi yatmıştır, kimisi bayılmıştır, kimisi sedyeyle çıkardılar.
Hafızalara kazınan o sözlerinden hemen önce konuşturmaya çalıştılar.
Arkadaşlar
Yürürken ağzından tek bir laf çıkmadı. Sonrasını ise bilmeyen yok artık.
Tamam hadi bakalım, kendine iyi bak. Hadi koçum. Geçmiş olsun. Çizmeleri çıkarın. Hadi bakayım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Ben dedim çocuğum dedim sen sakla ya Rabbim dedim. Ben hiç istemiyorum ki girsinler.
Annesi istemiyor evladının bir daha ocağa inmesini. 4 yaşındaki minik Dicle'de gün boyu yanında olmasına hiç alışık olmadığı babasının kucağından bir an olsun inmiyor. O henüz emin değil. Madene geri dönecek mi, dönmeyecek mi? Bildiği tek bir şey var. Bu kararı alırken de kendisini düşünmeyecek.
Şu anda bir karar veremedik. Ailece oturup kararlaşacağız.
İşte bu kareyi Türkiye unutmadı sevgili seyirciler. Çizmelerimi çıkarayım mı dedi. Yaralı bir şekilde sedyeye yatırıldığı sırada TRT ekibi göçük altından kurtarıldıktan sonra sedyeyi kirletmemek için çizmelerini çıkarmak isteyen madencinin evine konuk oldu. Gösterdiği hassasiyetle Türkiye'nin kalbinde yer edinen madenci Murat Yalçın'dan neler yaşandığını ve neden sağlığından önce sedyeyi düşündüğünü öğrendi. İşte o görüntüler.
TRT ekibi işte bu görüntülerle Türkiye'nin hafızasına kazınan kara çizmeli adamın Murat Yalçın'ın evine konuk oldu. 36 yaşındaki Yalçın 14 yıldır madende ustabaşı olarak çalışıyor. Yalçın o gün yaşadıklarını TRT'ye anlattı.
Ben hiç ümit etmiyordum yani çıkacağımı hiç tahmin etmiyordum.
Ümitsizdi. Karısını, 4 yaşındaki çocuğu Dicle'yi ve daha doğmayan çocuğunu düşündü. Abisini gördü kapıda. Karanlık dünyası renklendi.
Ben abimi gördüm, çok gururlandım, çok mutlu oldum yani şükür Allah dedim, beni sırtına aldı, bana su verdi, ayran içirdi. Ben daha iyi oldum.
Abisi taşıdı onu ambulansa ve o an.
Şükür Allah dedik hayattayız. Şükür Allah'a çıktık bir şehre sağ selamet. Ya biraz da üzüntü de var. Bir arkadaşlar aşağıda kaldığı için. Biraz da o aklımıza geliyor. Kimi ne bileyim. Dedik şey olmasın ya bizde de çamur oldu. Diğer arkadaş temiz çıkar. Ne bileyim şey falan. Biraz da ondan da oldu. Biraz arkadaşlar düşünüyoruz. Temizlik imandan gelir çünkü şükür Allah'a yani Müslümanız elhamdülillah. Devletin malına da zarar vermek yani iyi değil yani. Kendi oraya gelmişler, onlar bizim için gelmişler oraya görev için. Bizim için koşturuyorlar. Sabaha kadar Allah razı olsun.
Devletin malına zeval gelsin istemedi. Tek çift çizmesini çıkartayım mı diye sordu. O çizmeyi de sonradan kaybetti.
Murat Bey, kaç tane çizmeniz var?
Çizmem bir tane var benim. 6 ayda, senede bir veriyorlar. O çizmeler de zaten nerede kaldı bilmiyorum. Yani kayboldu. <laughs> Çıkardığımız hastanede.
Ve annesi Aysel Yalçın. Canından canı gitti beklediği süre içinde.
Cenab-ı Allah yeni verdi yavrum. Dünyaya yeni geldi o çocuğum benim. Hayata yeni geldi.
Aldırma benim babam.